Mesela Risale-i Nur bu materyalizmi bazen açıktan ama e, ana bir ilke olarak ciddi olarak bir e, ne diyelim bir tenkit konusu olarak ele almış. E, bununla ilgili belki birkaç cümle e, lütfetmek isteyen olursa değerli hocalarımızdan. Evet, buyurun hocam. Hüseyin hocam buyurun.
Şimdi bu materyalizm meselesi, yani eskiden beri bu nüve olarak, çekirdek olarak bazı düşünceler de var.
Evet, Hüseyin hocam, e, şey,
Ya bu konuda karşı teorileri en güçlü şekilde savunabilen veyahut da ileri süren Müslümanlık. Dikkat ederseniz Müslümanlığın zayıflamasından sonra buna benzer özellikle Avrupa'daki felsefenin gelişmesi vesaire bu teoriler güçleniyor ve yaygınlaşıyor. E, yani on yedinci yüzyılı düşünün. on yedinci yüzyılda ben sık sık şey yaparım, irtibat kuru-, kuruyorum. İkinci Viyana kuşatmasından sonra İslam dünyası kendi derdine düşmüş. Ve maalesef o zaman da tabii bugün olduğu gibi toplumlar arası, devletler arası güçlü bir iletişim olmadığından e, dünyanın bir yerinde olan yeni fikirler, düşünceler, bilgiler filan e, yıllar sonra diğer ülkelere intikal ediyordu. E, dolayısıyla bu sebepten dolayı bir de İslam toplumlarının artık kendisini kendi derdiyle baş etme çabaları, yeni fikirler nedir, ne oluyor, nasıl oluyor, ne yapmamız lazım diye düşünmeye fırsat kalmadı. Daha sonra Osmanlı'nın son dönemlerinde Avrupa'ya gönderilen e, ülemanın tamamı da orada Avrupa'nın rengine büründü geldi. Yani Avrupa'nın düşüncelerine hayran oldular, geldiler. Halbuki Avrupa'nın düşüncelerinin e, alanı materyalist bir alandı. Maneviyat oralarda çok zordu. Özellikle kiliseler e, sınırlandırıldığı için e, yani her ne kadar onlar kiliselerde dini konular işlense bile toplum ile kilisenin arasında ciddi bir ayrım yapılmış durumdaydı. Dolayısıyla kiliseler yeni gelişen dinsizlik hareketlerine karşı duramadılar, teslim oldular.
Yani biz hala Kur'an'dan aldığımız güçle, geleneğimizden aldığımız efendim ferasetle materyalizm karşısında çok şükür e, yani başı dik, yeterince ne kadar tabii belki bu konuda e, söylenecek başka ifadeler de var ama yani hiç değilse karşı duruyoruz.
Evet, evet. Şimdi hocam burada şey de var değil mi?
Yani Müslüman düşünürler efendim
Değerli hocam burada e, tabii ki o tam o dediğiniz kiliseye karşı olan durumda biraz e, teknoloji ve fen, fen de bilimler diye bugün söylediğimiz kısım da burada çok elverişli bir şey veriyor oraya aslında. Bir e, zemin ve taraf olmaya başlıyor.
yani şimdi aslında e, kilisenin başarısızlığı şurada başlıyor. Ben her şeyi bilirim, benden başka kimse gerçeği bilmez iddiası yeni gelişmeler karşısında, pozitivizm karşısında başarısızlığa uğruyor.
Evet. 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 Evet.
Müslümanlıkta böyle bir şey yok ki. Yani Kur'an-ı Kerim'e bakın. Evet Allah vardır diyor ama ondan sonra Kur'an-ı Kerim bile her şeyi benden başka kimse doğrusunu bilemez bir iddiası yok şükür. Çalışanlar bilir. Ondan sonra daha bilinmeyen pek çok şey var. Mesela o açıdan Müphematül Kur'an meselesi var. Kur'an'da bilinmezlikler. Bu bizim gelişmemiz açısından bile çok önemli bir kapı. Yani Allah'ın bize bildirmediğini ama e, işaret ettiğini ve imkan verdiğini müphemattan anlıyoruz. Tabii çok geniş bir konu. Buraya girmek istemiyorum.
Evet.
Dolayısıyla bu bizim şansımız ve avantajımız. Onun için e, İslam dünyasında hiçbir zaman pozitivizm, yani pozitif bilimler ile e, İslami bilim ilimlerin kavgasından bahsedilemez.
Evet.
<laughs> Zaten biz pozitivist bilimleri, pozitif bilimleri biz üretmişiz.
Evet.
E, Orta Çağ'da, Orta Çağ öncesinde ve e, şu andaki pek çok e, mesela kimya gibi, coğrafya gibi, astronomi gibi pek çok alanın üstadları bu e, ilimleri kuran insanlar Müslümanlar.
Evet. Evet.
Dolayısıyla e, Müslümanlığın Hristiyanlıkta olduğu gibi ben bilirim başkası bilmez diye bir derdi yok. Çok ilginci de bununla bağlantılı olarak söylememiz lazım.
E, Müslümanlıkta herkes Müslümanlığı bilmeye efendim mecburdur ama bir sınıf oluşturmuyor, papaz sınıfı gibi.
Evet.
Yani onlar da bildiğiniz gibi bu daha sonra Protestanlık ile patladı Avrupa'da. Ben bilirim, benden başka kimse bu bilgiye ulaşamaz diye kilisenin bir iddiası vardı.
Evet. Evet.
Ve o iddia geldi. Efendim ona on yedinci yüzyılın başında e, toplumla kavga ettiler ve ayrıştılar.
Evet.
Müslümanlıkta böyle bir şey olmadı ki.
Tam da e, bu konuşmanın bir açılımını e, ümit ettiğimiz e, talimi nazariyattan ziyade, hani teoriyi vesaireyi bilmekten ziyade tezkir-i müsellemata ihtiyaç var. E, değerli hocam buyurun. E, arzu ederseniz deminki konuşmanın devamından da buyurabilirsiniz. Buyurun sevgili hocam.
Estağfurullah. Şimdi bu ifade e, olağanüstü şartların ifadesidir. Yani dikkat ederseniz yani ne zaman yazılmıştır, ondan sonra başka eserlerde kullanılmış mıdır, kullanılmamış mıdır? Bakmak lazım ama dikkat ederseniz tam Osmanlı'nın e, sahneden çekilme dönemlerinde olağanüstü şartlar içerisinde yapılması gereken şeydir bu. Bu bir. İkincisi, buradan hareketle konumuz hutbe konusu. Yani Cuma günü okunan hutbe. O hutbe nedir? Hitap demek hutbe. Yani başka bir ifadeyle e, nutuk veya söylem veya söylev. Şimdi değişik değişik söylüyorlar. E, ama bizim dilimizde hutbedir. Hutbe geleneği Arapların önemli bir e, aktivitesidir. E, işte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın meşhur veda hutbesi. Şairlerin ve önemli kişilerin topluluklara karşı yaptığı hitaplarda e, onların isteklerini, arzularını dillendirdiklerini biliyoruz. Şimdi bize gelirsek, Müslümanlıktaki hutbeye gelirsek, e, biraz da e, bunun e, hutbenin mahiyeti hakkında ben ifadede bulunacağım. Şimdi hutbenin mahiyeti tezkirdir. Yani Allah'ı zikretmektir. Ama Hanefilerde özellikle Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre bu tezkirin yanında, hamd ve senanın yanında e, biraz vaaz da olması lazım, irşat da olması lazımdır diyorlar. Ve dikkat ederseniz Osmanlı Devleti döneminde, hatta ta baştan beri e, hutbeler Arapça olarak okunmuş. Hatta Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde bile hutbeleri Arapça okumuşlar camilerde cuma günleri. Neden? Şimdi son zamanlarda dikkat ederseniz Kur'an-ı Kerim'in mealine, Allah bize ne diyor, ayetler bize ne diyor, buradan ne anlarız, ne, ne tür bir anlam çıkarırız diye insanlar yeni yeni efendim e, istek belirtmeye başladılar. Ondan önce Allah konuşuyor, Allah diyor. Öyleyse biz Allah'ın dediği karşısında hiç anlamamıza gerek yok. Biz onu dinleriz ve uygularız şeklinde iken özellikle Cumhuriyet döneminde hutbeler e, bir ara aşırı gidilmiş bütün her şeyiyle Arapçaya karşı olan antipatiden dolayı her şeyiyle kaldırmışlar. Her şeyi Türkçe'ye çevirmişler. Hatta namaz dahil hutbeyi de Türkçe'ye çevirmişler. Ama bakmışlar ki bu yürümüyor. Tekrar yine serbest bırakmışlar. Ben o konulara girmek istemiyorum. Onlar yani toplumun yaşamış olduğu, tarihte yaşayıp efendim görmüş olduğu talihsizliklerdir demek suretiyle bu tarafa doğru geleceğim. Şimdi e, hutbe Cuma'nın sıhhatinin şartıdır. Bu cuma günü öğle namazında cuma eda edilir ve bu edada da ne vardır? E, hutbe vardır. Ayrıca cumanın hükmü de farzdır. Farz-ı müekkede de, de müekkettir. Yani müekket bir farzdır. Cuma namazı vakit namazlarından bir adım daha ileri, bir adım daha kuvvetli bir farzdır. Erkeklere farzdır ama kadınlar da cuma namazına gidebilirler. Cuma namazını kılabilirler. Özellikle e, Türkiye'de çok gelişmemiş olmakla beraber Mısır'da, Kuzey Afrika'da, Fas'ta, Cezayir'de kadınların da hatta ailelerin çocuklarıyla beraber aile boyu cuma namazına katıldıklarını görüyoruz, biliyoruz. Türkiye'de nedense kadınların camiden uzak bırakıldığı, bu tarihi süreç içerisinde kendine göre sebepleri vardır. Ama diğer İslam toplumlarında bayram namazları da, cuma namazları da toplu kılınan, ailece kılınan namazlardır. Dolayısıyla e, bu cuma günü e, insanların birlikte beraber olması bir bakıma da toplumun bütünleşmesini sağlayan önemli ibadetlerden biridir. Hatta şöyle bir anekdot da e, ifade etmek istiyorum. Hristiyanlık biliyorsunuz Müslümanlık gibi e, toplumun ortasında ve dirençle doğmuş bir din, din değildir. Gizli gizli mağaralarda şurada burada gelişmiştir. En son e, Büyük Konstantin e, Hristiyanlığı serbest ettiğinde demişler ki e, ya herkesin bir günü var. İşte Müslümanların cuma günü var, Yahudilerin cumartesi var. Ya bizim hiç günümüz yok. Gerçi o zaman Müslümanlık yoktu. Büyük Konstantin zamanında Müslümanlık yoktu. Çünkü miladi üçüncü yüzyılın başlarında zannediyorum üç yüz onlarda filan Hristiyanlığı resmen kabul ediyor Roma ve ondan sonra gelişiyor. Tabii daha sonra Müslümanlık biliyorsunuz Cuma günü kutsal günü ilan etti. Sonra bu itiraza karşı o da demiş ki Büyük Konstantin, e, madem demiş bizim günümüzde pazar günü olsun. Yani ışık günü bizim günümüz olsun demiş. Hatta buradan hareketle kendi kilise tarihlerinde bunları ifade ediyorlar. Büyük Konstantin'in ışık gününe işaret etmesi bugün işte, e, Sonntag diyorlar Almanlar. Ondan sonra İngilizler de galiba güneşle bağlantılı olarak pazar günü e, ifade ediyorlar. Asıl bu
Sunday hocam. Sunday.
Sunday diyorlar değil mi? Evet.
Hı, güneş günü.
Hatırladım. Sunday diyorlar. Sunday ne demek?
Güneş günü.
Güneş günü. Sonntag da güneş günü demek.
Işık günü.
Özellikle İngilizce ve Almanca'da. E, güneş günü ne demek? Işık günü demek. Yani bundan anlıyoruz ki Hristiyanların Büyük Konstantin'e gelinceye kadar özel bir haftalık ibadet günleri yokmuş. Ondan sonra onlar ibadetlerini efendim yapmaya başlamışlar. Hatta bunu da iştiyakla ve istekle. Şükür Müslümanlıkta böyle bir şey yok. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında cuma namazı kılınmış. Aleyhisselatü Vesselam hutbe okumuş ve e, ondan bize kadar bu cuma geleneği gelmiştir. Şu anda da e, tüm İslam ülkelerinde tüm Müslümanlar cumaya karşı e, hahişker, yani istekli ve arzulu bir şekilde Cuma'yı müstesna bir gün olarak karşılarlar. Hatta son zamanlarda Cuma gününün bereketi biraz yavaşladı gibi. Bunu nereden, ne demek istiyoruz? Onu da ifade etmekte fayda var. Çünkü Cuma akşamı bizde çok kutsal bir gündür.
Biliyorsunuz Cuma Perşembe gününden başlar. Perşembe gününün halk e, nazarındaki adı Cuma akşamıdır. Yani şer'i e, takvimde, e, dini takvimde diğer bir ifadesiyle önce gece geldiği için Cuma'dan önce Cuma'nın gecesi geliyor. O da Perşembe günü oluyor. Dolayısıyla Cuma akşamı Perşembe gün özel bir gündür. Cuma'nın akşamıdır. O gün hazırlık yapılır. Ve halkta bu Cuma akşamı gelenekleri çok fazladır. Onlara girmek istemiyorum.
Evet.
Dolayısıyla dolayısıyla Cuma günü bizim kültürümüzde önemli bir gündür. Hutbeler de öyledir. Hutbeler de öyledir. Cuma namazı e, öncesi hutbe okunur. Bayramda e, namaz, bayram namazından sonra hutbe okunur. Dolayısıyla bu hutbenin amacı nedir?
Hüseyin Hocam, evet. Hüseyin Hocam orada çok kısa bir şekilde, Müfit Hocam da geldi, zamanı ayarlamaya çalışacağım ama çok kısa bir şekilde şunu da sorabilir miyim?
Tamam.
Az önce e,
Kısa bir şekilde söyleyeceğim. Bir, zikrullah'tır. Allah'ı zikretmektir. Birincisi, iki şekilde bu bölünüyor. Hamd, Allah'a hamd, tahmid ve tezkir. Ondan sonra da irşat ve nasihattır.
tam orada bu hem
Dolayısıyla böylece efendim.
tam bu zikir ve e, hatırlatma hocam bu müsellemata işaret ediyor değil mi?
Ha şimdi ben şu, birkaç cümle söylemek isterdim ama peki hutbelerde e, söylenmesi gereken irşat ve nasihat nasıl olmalıdır?
Evet.
Bir kere halkın tamamına hitap edildiği için, yani bunlar üniversitelerde olduğu gibi, diğer okullarda olduğu gibi seçkin insanlar değil. Her kesimden insan. Dolayısıyla temel meseleleri orada tezkir etmek ve e, temel konuları anlatmak ve insanların kafalarına şüphe gele, e, iras edecek bir şey konuşmamak en iyisidir. Dolayısıyla Müslümanlığın temel kurallarını orada verilmesi ve böylece o mübarek günün faziletini o şekilde yaşaması tavsiye olunuyor ki doğrusu da budur. Teorik bir takım konularla halkın kafasını karıştırmanın bir anlamı yok.
Yani Hüseyin Hocam orada nazari tartışmalara, teorik tartışmalara girilecek bir yer olarak değil, tam tersine umumun ihtiyacı olan, herkesin yediden yetmişe ihtiyacı olan temel zikirleri, hatırlamaları veya takrirleri buradaki ifadesiyle e, belki müsellematı, yani umum temel meseleleri e, tekrar etmek, tekrar hatırlama yeri olarak ifade ediliyor.
Hatırlatmak, evet, hatırlatmak ve öğretmek.
Evet.
Dediğiniz gibi detaylarla insanları boğmanın bir, bir mekanı değil. Çünkü toplumun tamamı oraya katılıyor. Dolayısıyla toplumun tamamının ilgisini çekecek ve onların imanlarını kuvvetlendirecek meseleler hutbelerde verilmeli.
Ee, bir de Hüseyin Hocam çok küçük bir şey sormak istiyorum. Ben bunu çok e, işte İmam Hatip yıllarında merak etmiştim. Hani Cuma hutbesi hazırlık yapılacak. Acaba Resulullah Aleyhisselam'ın bir Cuma hutbesi kitabı oluşmuş mudur? Ee, uzun yıllar yoktu. Zannediyorum hala yok öyle bir kitap. Ee, Resulullah'ın Cuma hutbeleri yok hocam.
Şimdi e,
Bunun sebebini siz güzelce söyleyeceğinizi tahmin ediyorum hocam.
şimdi şöyle diyelim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, femi mübarekinden çıkan her söz sahabe-i kiram tarafından bellenmiştir, e, kaydedilmiştir diyelim. Ben hadislerin kayıtlarına falan girmek istemiyorum şimdi. E, ve onlar hadis e, kaynaklarımızda e, mevcuttur. Yani ne kadar korunabildiyse o şekilde mevcuttur. Hatta Hazreti Ali'nin bile Nehcül Belaga'da hutbeleri aynen korunmuş ve bize kadar intikal etmiştir. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın veda hutbesi çok meşhur olduğu için, insanların temel hak ve hukukunu ortaya koyduğu için özellikle öne çıkarılmış ve korunmuş. Bize kadar intikal ettirilmiş. Ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın diğer hutbeleri de e, hadis kitaplarında olabileceğini buradan ifade etmekte fayda görüyorum.
Şu, şu noktayı ben e, belki ilave edebilir miyiz diye merak ettim hocam. Hutbelerde tabii hutbenin farzlarından ayet okuma olduğu için yani aslında hutbeler, ayeti kerimeler Bediüzzaman da ona işaret ediyor. Yani Kur'an'ı herkesin bilmesi, tanıması ve hatırlaması açısından hutbelerin aslında farziyet dinamiği doğrudan ayetler üzerine e, kurulu. Aynı namaz gibi namazda e, konuşulmaması gerektiği gibi ayetin hutbede okuyan e, hatibi dinleme zorunluluğumuz olduğu gibi aslında Kur'an'ın çerçevesinde oluşmuş anlatımlar diye e, bir çerçeve.
Ya şimdi e, irşat amaçlı olduğu için hutbeler, dolayısıyla orada konuşan, hutbeyi okuyan şahıs bugün de öyle.
Evet.
Bugün Diyanet İşleri Başkanlığı hutbeyi hazırlayıp gönderiyor imamlara ve imamlar Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hazırladığı bilgileri cemaate okuyor.
Evet.
Bu, buna aslında dinlemek gerekir. Hatta dinlemek e, Kur'an-ı Kerim'de özellikle Kur'an için ve idâ el Kur'an'ı festemi'u leh ve ansitû leallekum turhamun buyuruyor Cenab-ı Hak.
Bir emir. Emir. Evet. Çok teşekkür ederim.
E, Kur'an için böyle olduğu gibi bir ibadet olan, yani hutbeyi dinlemek ibadettir.
Hı hı. Evet.
Eğer dinlemiyorsanız ibadetten mahrum kalıyorsunuz demek. O mübarek bir efendim kişi önemli değil.
Evet.
Orada önemli olan o makamda okunan e, bilgilerin insanlara aktarılmasıdır. O dindir işte.
Evet.